Süper Lig'de şampiyonluk yarışı hala iki takım arasında. Son ana kadar gidecek gibi de gözüküyor abi.
Bence son ana kadar gitmeyecek.
Oo.
Bence gitmeyecek.
Peki. Şu an avantajlı takım altı puan farkla Galatasaray olarak gözüküyor. Sence Fenerbahçe geriden gelip bu farkı kapatıp hasret olduğu şampiyonluğa kavuşabilecek mi? Ya da bu farkı kapatacak şampiyon olmanın reçetesi nedir?
İnşallah.
Senden bunu da duyalım.
Reçetesi nedir biliyor musun?
Nedir?
Camianın başındakiler ve yönetenler ve teknik kadro rakiple ilgili konuşmayı bırakacak, kendi işine bakacak.
O algıya kapılmayacak diyorsun yani.
Şimdi bak. Şimdi yönetim kurulumuzu eleştiriyorum değil mi ben yaptıkları yüzünden?
Evet.
Peki yanlış eleştirdiğim bir şey var mı? Çete de söylüyorum. Yani şu e, iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi dört yılına kadar yönetim kurulumuzu ve sayın başkanımızı eleştirdiğim konuların hangisinde haksızım? Hangisinde? Şimdi bir kardeşimiz dedi ki yapı yok mu? Var. Var. Bu sistemde nasıl olalım? Doğru mu diyor? Doğru diyor.
Evet.
Bunu ben de diyorum. Ama kardeşim o yapı varsa, bunu Van'daki simitçi Fenerbahçeli kardeşim biliyorsa on beş yaşındaki, bunu Bağdat Caddesi'nde oturan altmış beş yaşındaki amcam biliyorsa, bunu Konya'da oturan kırk yaşındaki kardeşim, bayan kardeşim biliyorsa, görüyorsa o yapıyı bitireceksin. Şikayet etmeyeceksin. Yapıyı gördün mü? Yapı var mı? Bitireceksin. Bitireceksin. Bak, Fenerbahçe başkanlık makamı öyle herhangi bir belediyede meclis üyeliği falan değil. Herhangi bir milletvekilliği de değil. Herhangi bir bakanlık da değil. Bunların hepsinin üstünde bir makam. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı. Bunu bitireceksin. Bitiremiyorsan sürekli mazeret üretmeyeceksin. Yapıdan bahsediyor hepsi değil mi? Hepsi yapıdan bahsediyor. Yapıyı bitirecek misin diye soran yok.